E, bu masif kireçtaşı ortamlarda e, jeofizik su araştırmacılığı alanında e, bir takım bilgi talepleri söz konusu olabiliyor. Bu açıdan e, şöyle e, ifade etmemiz gerekirse e, bu tip ortamlar, yani e, gerek topografik açıdan olsun gerekse de yüzey kontak direnci gibi konular göz önünde e, tutulduğunda e, oldukça zorlu bir e, araştırma, e, jeofizik açıdan zor bir araştırma görevi olarak e, ifade edebileceğimiz e, unsurları e, içermektedir. E, bunun yanı sıra e, çeşitli açılardan e, maliyet perspektifi gibi e, noktaları da göz önünde e, bulundurmak zorundasınız. E, bu noktada bir bütün şekilde e, derin G P R sistemlerin e, e, yani bu sistemlere odaklı bir çalışma yapısı ele almanın e, benim e, önerebileceğim bir e, noktada yer almakta olduğunu e, özetlemem mümkün. E, burada da e, işte bu Rotec G P R sistemin e, karstik, e, bu tip karstik ortamlarla ilgili olarak e, selektif açıdan önemli bir e, e, tecrübe durumunu e, özetlemesi noktasından hareketle e, e, bu işte Rotec derin G P R sistem kullanımının e, bir jeofizik mühendisi olarak e, önerebileceğim bir noktada yer alacağını ifade etmem gerekir.